Merhaba arkadaşlar, bugün altıncı sınıf sorularıyla birlikteyiz. Yine sizden gelen sorularla birlikte. Şimdi ilk sorumuzla başlayacak olursak, ilk sorumuz işlemin sonucu kaçtır diyor. Arkadaşlar sayı kaç olursa olsun sayının sıfırıncı kuvveti bire eşittir. Artı beş doğal sayı olarak yazmış. üçün ikinci kuvveti, üçün ikinci kuvveti iki tane üç yazıp çarpıyorduk. iki tane üç yazıp çarpıyorduk. Yani dokuzdur. Artı dördün üçüncü kuvveti, o zaman dördün üçüncü kuvveti üç tane dört yazıp çarpıyoruz. Bu da altmış dört yapar. Bu sayıların toplamamızı istiyor. altmış dört, dokuz daha yetmiş üç, beş daha yetmiş sekiz, bir daha yetmiş dokuz. Yani cevabımız Denizli'dir. Devam edelim. dört üzeri dört sayısı altı üzeri üç sayısından ne kadar fazladır diyor. Şimdi bu soruda da yine değerlerini bulmamız lazım. dört üzeri dört, dört tane dördün çarpımıdır. Bu da bize çarptığımız zaman dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört, altmış dört çarpı dört iki yüz elli altı yapar. iki yüz elli altı yapar. altı üzeri üçe geldiğimizde üç tane altının yan yana yazılı çarpımıdır. altı kere altı otuz altı, otuz altı çarpı altı iki yüz on altıdır. iki yüz elli altıdan kaç fazla dediği için iki yüz on altıyı çıkartacağız. Aradaki farkı soruyor. sıfır, dört, sıfırdır. Yani kırk fazladır. iki üzeri altı sayısı dört üzeri iki sayısının kaç katıdır? Yine hemen değerlerini bulalım. iki üzeri altı, altı tane ikinin yan yana yazılıp çarpımıydı. Biz bu çarpımları artık nokta şeklinde yapıyoruz. Evet. dört tane, beş tane, altı tane iki yazdık. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki, otuz iki çarpı iki altmış dörttür.
dört üzeri ikiye geldiğimizde dört üzeri iki de iki tane dördün çarpımıdır. Bu da on altı yapar. on altı yapar. Birbirinin kaç katıdır diyor. O zaman altmış dördü ne yapacağız? on altıya böleceğiz. altmış dördü on altıya böldüğümüz zaman tam dört katı denk gelir. Yani cevabımız Bursa'dır. Devam edelim. Aşağıdaki üslü ifadelerden hangisinin değeri diğerlerinden farklıdır diyor. Burada da değerleri bulacağız. Yine aynı şekilde iki üzeri sekiz, sekiz tane ikinin, yani şuraya tane yazıyorduk. Tane yazıyorduk. Buraya tane yazdığın zaman bu şu demekti. sekiz tane iki yaz. sekiz tane ikinin de çarpımı çocuklar e, yazarsak iki çarpı iki çarpı iki çarpı beşinci iki, altıncı iki, yedinci iki ve sekizinci iki. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki otuz iki, otuz iki çarpı iki altmış dört, altmış dört çarpı iki yüz yirmi sekiz, yüz yirmi çarpı iki iki yüz elli altı yapar. iki yüz elli altı. dört üzeri dörde geldiğimizde dört tane dördü yazıyoruz. dört tane dördü yazıyoruz. dört tane dördü yazıp çarptığımızda dört kere dört on altı, on altı çarpı dört altmış dört, altmış dört çarpı dört iki yüz elli altı yapar. Bir sonrakine geldiğimizde üç tane sekiz çarpacağız. üç tane sekiz, sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz. Evet, bu da sekiz kere sekiz altmış dört yapar. altmış dört çarpı sekiz beş yüz on iki yapar. Evet, demek ki farklı olan C şıkkıymış. Denizli'de arkadaşlar iki tane on altıyı yazıp çarptığımızda yine iki yüz elli altı yaptığını göreceksiniz. Bir sonraki sorumuz üç üzeri dört eksi iki üzeri dördü soruyor. üç üzeri dört yine anlaşılmıştır üslü sayı. dört tane üçün çarpımıdır. dört tane üçü yazıp çarptığım zaman üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen birdir. seksen bir. iki üzeri dört ise dört tane ikinin çarpımıdır. dört tane ikinin çarpımı. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altıdır. seksen birden on altıyı çıkardığımız zaman ne kalır? altmış beş kalır.
Devam edelim. üç üzeri iki artı dört üzeri üç işleminin sonucu kaçtır sorusunda. Evet, üç üzeri ikiyi dokuz olduğunu, dört üzeri üçün altmış dört olduğunu biliyoruz. Ve bunları topladığımızda yetmiş üç yapar. Bir sonraki sorumuz. Evet, yukarıdaki verilen eşitliklerden kaç tanesi doğrudur diyor. Şimdi arkadaşlar hemen iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı yapar mı? Burası on altı yapar. Peki dört üzeri ikinin cevabı nedir? dört üzeri iki de dört çarpı dört değil mi? E bu da on altı yapar mı? Bunun eşiti doğruymuş. Geldim beş üzeri üçe. beş üzeri üç, üç tane beşin çarpımıdır. üç tane beşin çarpımı yüz yirmi beş yapar. yüz yirmi beş yapar. Ama burada beş tane üç vermiş. Hayır, bu yanlış. üç tane beşin çarpımıydı bu. Bu ifade yanlış. yedi üzeri iki. iki tane yediyi yazıyorduk. iki tane yediyi yazıyorduk. Ve bunları ne yapıyorduk arkadaşlar? Çarpıyorduk. yedi kere yedi kırk dokuzdur. Toplamıyorduk. Yani cevap on dört değil kırk dokuz olması lazım. yetmiş iki diyor. üç üzeri iki çarpı iki üzeri üçün çarpımına eşittir diyor. Bakalım. üç üzeri ikinin dokuz olduğunu artık herkes hesaplayabilir. iki üzeri üçün de değerinin sekiz olduğunu bulursun. dokuz ile sekizi çarptığımızda evet yetmiş iki yapar. Kaç tanesinin doğru olduğunu söylüyor. O yüzden cevap ikidir. Devam edersek yukarıdaki verilen sayılardan B sayısı A sayısından ne kadar fazladır sorusunda. Şimdi bir üzeri sıfır, bir sayı kaç olursa olsun sıfırıncı kuvveti bire eşitti. Bir sayının birinci kuvveti her zaman kendisine eşitti. üç üzeri üç de üç tane üçün yan yana yazılıp çarpılmasıydı. O da yirmi yediye eşitti. Topladığımız zaman arkadaşlar bunu otuz yapar mı? B'ye geldim. Yine sıfırıncı kuvvet bire eşit. üçün ikinci kuvveti dokuzdur. dördün üçüncü kuvveti altmış dörttür. Bunları topladığımızda ise altmış dört, dokuz daha yetmiş üç, bir de orada yetmiş dört. B sayısı yani yetmiş dört A sayısından ne kadar fazladır diyor. Birbirinden çıkarmamız lazım. yetmiş dörtten otuzu çıkardığımız zaman kırk dördümüz kalır.
Evet. Bu soruya geldik. Şimdi bu soruda bu soruda beşin kaçıncı kuvveti yüz yirmi beşe eşit diyor. Şimdi yazalım o zaman. beşin ikinci kuvveti beş çarpı beşten yirmi beş yapar. yüz yirmi beş yapmadı. Demek ki bir tık daha yükseltmemiz lazım. yirmi beş çarpı beş ise yüz yirmi beş yapar. Demek ki üç tane üç tane beşin yan yana yazılmışı yüz yirmi beşmiş. O zaman kare yerine üç gelir mi? Şimdi aynı mantığı burada uygularsan ikinin birinci kuvveti kendisi zaten. O zaman ikinin ikinci kuvveti olsun. Üçgen yerine iki yazsak iki çarpı ikiden dört yapar. otuz iki yapmadı. Biraz daha yükseltmemiz lazım. O zaman üç yapsak, üçgen yerine üç yazsak iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz yapar. Yine yetmedi. Bir daha iki ile çarpalım. Hep iki ile çarpacağız. Çünkü tabanımız iki olduğu için. Umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. dört yazsak üçgen yerine dört tane ikinin yan yana yazılmışıydı. Bu da on altı yapar. Çok yaklaştık otuz ikiye. Bir tane daha iki ile çarpsak ve sonucun otuz iki olduğunu görürüz. Demek ki üçgen yerine beş olması lazım ki beş tane ikinin yan yana yazıldığında otuz iki yapsın. Sana ne diyor? Kare üssü üçgen diyor. O zaman karenin ben üç olduğunu hesapladım. Üçgenin de beş olduğunu biliyorum. Buradan ne yapacağım? üç tane pardon beş tane üçün yan yana yazılıp çarpımını bulacağım. Evet. Buradan üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi çarpı üç seksen bir, seksen bir çarpı üç ise iki yüz kırk üç yapar değil mi arkadaşlar? Evet. Umarım anlaşılmıştır. Umarım anlaşılmıştır. Sizlere bir nebze olsun yardımcı olduysa ne mutlu bana. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.